Merhaba. Bu videoda yönetim panelimizden genel olarak bahsedeceğiz. Şu anda T bir doktor nokta p panel nokta com demosunun yönetim panelindeki genel sayfasındayız. Yönetim panelinden yapacağımız işlemleri siteye git butonunu kullanarak web sitemizde görebiliriz. Genel sayfası genel bilgileri görmek içindir. Web sitesine herhangi bir ayar yapmak için ya da veri girişi sağlamak için kullanılmaz. Genel sayfasında web sitenizin kalan günü, kalan web alanınızı ve aldığınız diğer hizmetleri görebilirsiniz. Tabii ki bu bir demo hesabı olduğu için burada kalan gün ve kalan web alanı sıfır olarak gözükmekte. Gerçek bir hesapta bu veriler doğruyu yansıtacaktır. Genel sayfanızda sitemizde online olarak kaç kişi olduğunu görebiliriz. Online kişi sayısını görmek dışında sitenize gelen ziyaretçilerin aylık ve günlük raporlarına ulaşabiliriz. Aylık ve günlük raporlarda tekil ve çoğul olmak üzere iki tane değer vardır. Tekil ziyaretçiler web sitenize kaç farklı kişinin geldiğini, çoğul ziyaretçiler ise web sitenize kaç kere gelindiğini gösterir. Örneğin bu web sitemize Ocak ayında elli farklı kişi altmış iki kere gelmiştir. Aynı şekilde ziyaretçi istatistiklerini günlük olarak da görebiliriz. Örneğin on dört Ocak'ta on beş farklı kişi sitemizi yirmi kere ziyaret etmiştir. Görüldüğü gibi genel sayfası bir işlem yapmak için değil, bazı bilgileri görebilmek için tasarlanmıştır. Genel sayfası dışında web sitemizi yönetmek için beş farklı menümüz vardır. Bunlar ayarlar, sayfalar, slide, donatılar ve e-postadır. Ayarlar menüsünü sitenizin bazı ayarlarını ve ana sayfadaki bazı detayları yönetmek için kullanıyoruz. Site bilgileri sekmesinden site ismini ve arama motorları için önemli diğer tanımlamaları oluşturuyoruz. Görsel ayarlardan site logosu, arka plan, favicon ve site renkleri ayarlamalarını yapıyoruz. E-posta ayarları sitemizden çıkacak maillerin tanımlaması ve ayarlarının yapılması ile ilgilidir. Diğer ayarlardan sitemize müzik ve bazı Google kodları ekleyebiliyoruz. Sosyal sayfalardan firmanızın ya da şahsınızın web sitenizde gözükmesini istediğiniz sosyal medya hesapları varsa onların ayarlamalarını yapıyoruz. Dil seçeneklerinde web sitenizin hangi dillerde yayın yapacağını belirliyoruz.
Site durumundan sitenizi aktif, yapım aşamasında, bakımda ya da kapalı olarak işaretleyebiliyoruz. Buradan yapacağımız ayara göre sitemiz yayına açık veya kapalı olacaktır. Üye ayarlarından ise sitenizin üyeliğe açık veya kapalı olmasını, üye alımlarında hangi verileri üyelerimizden isteyeceğimizi belirliyoruz. Diğer bir ana menümüz sayfalar menüsü. Sitenizin ana sayfa dışındaki tüm menülerini ve menülere eklenecek olan içerikleri buradan oluşturuyoruz. Slide menüsünden ana sayfanızda dönen bütün resimleri tanımlıyoruz. Banner yönetimini yapıyoruz. Donatılar menümüzden sitemizin ana sayfasındaki kutuları belirliyoruz. E-posta menüsünden ise alan adımız uzantılı mailler açabiliyoruz. Burada yönetim panelinden yüzeysel olarak bahsettik. Yapmak istediğiniz işleme göre detaylı bilgileri diğer videolarımızdan bulabilirsiniz.